Bu arada çok koşmamaya çalış, canavar gelince koşacağız. O ne lan orada?
Gel buradan gel.
Nereden? Ora nere? Ha, yine bura.
Çıkış burada bir yerde kanka.
Ya orası okey falan da.
%90 ihtimal.
Bu canavar çok sıkıntı bir şey ya.
Oğlum bak buradan çıkacak diye ödüm kopuyor. Aha, sağımızda.
Kanka hayat çıktı. Sağ tarafta.
Sağımızda.
Gitmeyiz ki oraya. Gel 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 gel, gitme oraya. Sağdan gelmedi mi ses? Gel de biz sol tarafa gidelim.
Duydun mu?
Evet, duydum.
Şurada karşımızda solda.
Gel gel, buraya gidelim. Hiç sağa gitmeyelim kanka.
Soldan ses geliyor ama.
Abi gel, bak bir yer buldum.
Lan aynı yer burası.
Harbi mi? Yok lan, aynı yer değil.
Evet bak burada boşluk vardı, hala boşluk var.
Buradan geçilmiyor ki.
Oğlum aynısı.
Aga biz bu cave sistemden nasıl geçeceğiz ya? Vallahi çok zor. Aynısı olabilir aga, bilmiyorum hiç. Gel dönelim mi? Ama yok lan, aynısı değil bak.
Bak
Hiç bu kadar diken yoktu burada. Sağdan geliyorsa sola sola gideceğiz biz de. Gel.
buradan mı gideceğiz? Oradan yol yok.
Var gibi. Var oğlum var, gel. Ha yok.
Arkadan gelecek bak diye ödüm kopuyor. Dikkat et.
Gel şuradan CTRL'e basarak gel. Şuradan geçebiliyoruz mu oğlum?
Çıkmaz yol.
Çıkmaz yol harbi ya. Çıkmaz yola girmeyen de ne bileyim. Lan suya girdim. Lan burada su var lan. Gel gel, girme. Suyu mu takip etsek lan aslında? Ya ben neredeyim? Ha yok, suyun içinde dalınmıyor kanka ya. Şu alt taraftan gitmeyi denesem.
Kanka gelsene, nereye gittin?
Lan neredeyim? Oyunu bug'a soktum. Ha, çıktım lan herhalde bug'dan. Aga sen neredesin? E, biz birbirimizi kaybettik. Ne olacak şimdi? Yani neyse, ayrılmamız bence daha iyi. Ne diyorsun kanka?
Bence iyi kanka, bekle. Ben şu an o kadar odaklandım ki oyuna.
Çıkmaz yol mu?
Harbi ha, ben de o kadar şokun, o kadar odam ki. Islık atsam duyar mısın?
Şuraya
Islık attım bak. Duydun mu? Bir daha attım.
duydum da.
Ne taraftan geliyor ses?
Yok, çıkmaz olmuş.
Aa, ben sanırım bir yer buldum. Ben full toprak yoldan ilerliyorum bak. Ben sanırım geldiğimiz yere geldim ben. Ben en başa geldim kanka yanlışlıkla. Aga bir şey diyeceğim. Labirentte full soldan gitsek. Hani biraz labirent mantığıyla gitmez mi acaba? Kanka sen attın değil mi? Aga lütfen sen atmış ol.
Yok.
Sen attın da. Ha, ne yapacağım ben?
Kanka ben şu an çok farklı farklı yerler keşfediyorum.
Neyse dostlar, biz burayı geçelim. Geçtiğimizde bölümü devam ettirelim ki çok sıkıcı olacak gibi geliyor.
Şu an o kadar farklı farklı yerlere girdim ki.
Sağdan ıslık sesi geldi. Sen mi attın onu?
Yok tabi bir tane mor ışık gördüm şu an. Aha, buldum bir şeyler kanka.
Neredesin?
Kanka giriyorum.
Gir.
Bak ekran açayım mı? Buraya kayıt alırsın.
Aç aç, ekran aç. Islık atsana, ben de geleyim. Islık at.
Ama o geliyor. Islık atarsam o geliyor.
Ha bak, sol tarafımdasın. Kanka az beklesene, ben bir yere buldum. Bekle bir.
Kanka teleporttayım kanka, baksana. Bak bak ekrana gel.
Aa, gir oraya, gir gir. Gir gir.
Ay, açsana kaydı.
Açık açık açık. Gir oraya. Gir lan artık, gir. Allah razı olsun senden. Allah razı olsun. Ay kanka vallahi geçemeyeceğim sandım ha. Kanka çok zor muydu?
Son anda Space avans. Yok oğlum, dümdüz gittim. Canavarın sesline doğru gittim. Kime bas kanka?
Dur dur, space verme bakayım. Bu neymiş? Ya hayır ya. Of bro, çok sıkıntı kanka ya. Kaç. Geliyor.
Ayaz. Ayaz koş Ayaz.
Öldüm kanka.
Kanka sen önümdesin, benim arkama baksana, aramızda ne kadar mesafe var. Bak çabuk.
Ayaz koş. Ayaz arkada.
Kanka koşulmuyor. Ha sol. Ya bak biz o tarafta takılıyoruz. Sola gidemiyoruz.
Ya kanka çok saçma bir bölüm. Burayı ezberlemek lazım.
Ezberledik zaten bence. Ezberledik de. Bak kanka en son kısım. En son kısımda sola döneceğiz.
Kanka benim enerjim tükeniyor ya.
Enerjinin tükenmesi çok sıkıntı ya.
Bir de o kadar fazla ses koymuşlar ki.
Kanka öldüm ben. Kanka koş kanka lütfen.
Öldüm kanka ben.
Öldün mü? <laughs> Lan oğlum biz burayı nasıl yapacağız? Bak. Shift'i hiç bırakmadan koşayım mı?
Oğlum o kadar saçma ki.
Sanırım bu arada burada şey yok ya. Hani ölme sınırı yok. Bir zahmet olmasın da ya.
Denesene shiftsiz. Shiftsiz denesene.
Shift'siz nasıl deneyeyim oğlum? Kanka sen benim önümde olmadığın zaman mal oluyorum.
Kanka ben ezberledim. Dur sal bana.
Bak aramıza şununla mesafe koyarsak çok iyi aslında.
Bak ekran karardı. Geldi.
Kaçtım.
Kaçtın mı?
Evet oradan geçtim.
Hadi Enes yaparsın.
Lan öldüm. <laughs> Yeter yeter abi, Allah için şuraya geçelim ya. Aa.
Kanka şu koşma çok saçma.
İleriden başlatıyor. İleriden başlatıyor, tamam.
Nereden?
İleriden başlatıyor. Ay yo ya Allah'ım.
Kanka sinir krizi geçireceğim.
Arkaya baksam. Arkaya baksam ne olur acaba? Çok merak ettim.
Kanka sen arkaya baksana. Arkaya bak, bana ne kadar mesafede olduğunu söyle çabuk.
Kanka tam arkamda.
Öldün mü?
Yok. Kanka çok fena çok hasar gitti.
Çık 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 çık. Şuradan sola dön. Go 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 go. Sağ abi. Koşmam tükendi.
Geldi, öldüm. Enerji çok sıkıntı.
Abi yapma artık, yalvarırım ha, yapma.
Biraz nerede mi?
Kanka.
Allah kahretsin. Ölmedim anne.
Çabuk aramızdaki mesafeyi söyle çabuk.
Kanka ben öldüm. Tam arkamda şu an.
Lan bir saattir buradayım.
Öldün mü?
Ölmek istemiyorum artık, yeter.
Kanka duvarların içinden geçiyor. Geliyor.
Lan takıldım.
Öldün mü?
Ölmedim. Ölmeyeceğim.
Ne oldu oğlum? Geçtik galiba.
Yalvarırım ölmeyeyim. Yalvarırım Allah'ım. Aga burada ne yapacağım?
Öldü galiba. Öldü galiba.
Lan ölmek istemiyorum lütfen, çok ilerledim kanka, çok ilerledim kanka. Pembe. Işık. Geçiyorum.
Geç.
Geçtim. Allah'ım.
Oğlum çok şeydi.
Oh, çok zordu lan.
Aha doğamıyorum ki kanka.
Ana sen de mi geçmen lazım? <laughs> Aa yok, senin geçmen lazım değil lan.
Ya.
Sen şey herhalde. Ne bileyim. Sen doğamıyor musun?
Hı hı. 40 Robux istiyor.
Hayda. Sen benim de son bölüme geçemedin şimdi. Ne yapacağız? O koşmalı yeri tekrardan yapacağız çıkıp.
Hı hı.